Merhaba, bugün sizlerle birlikte kedilerimiz, biri orada, süt bıraktık aşağıda kediler yer diye. Ne yapıyor şu an bilmiyoruz. Bak bir tanesi burada. Diğer şurada. Dur, görünüyor mu orada? Görünmüyor. Ben bugün bu videoyu durdurayım arkadaşlar hemen. Ondan sonra yani yaparım, açarım videoyu yine. Tamam. İlk önce azıcık hava kararmasını bekleyelim. Arkadaşlar evet, bu ara duramadım. Akşam bayağı gece olamadı işte. Daha demin on köpe daha demin köpe görseydiniz lan, resmen dogodu. Anne öyle bir büyüktü ki köpek. Oğlum ya şu sütü içen yok mu? İçiyorlar ama köpek geldi her. Oğlum şu kapıdan bir kaçtılar. Run. <laughs> Anne ne yapıyorsun?
Nereye atıyorsun onları? Bak oralar hep ekmek oldu. Günah gidiyorsun.
Anne yerler, köpek yer.
Atma da. Ben bunları şeye atıyorum.
Tamam.
Garajın üstüne
Gördüğünüz gibi.
atmıyorsun.
Tamam. Arkadaşlar bu videoyu bitirsem mi la? Şuraya bakın arkadaşlar, kedi vadisi. Aa doğru. Oğlum tasmalı. Abi kediler. Kediler rant yapsın. Anne ekmek. Anne. Ekmeği niye aldın? Aldım bir tane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekmek. Ekmeğimizi şuraya koyalım. Köpeğimiz. Oğlum köpek aşağıdadır. Onun köpek büyüktü arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bu videoyu şimdi bitirsem mi yoksa bitirmesem mi sizin kal? Bence bitirmeyeyim arkadaşlar.
Araba geçiyor arkadaşlar. O o ne büyük köpekti anana. Uh. Korona olduğu için çıkamıyoruz. Diğer arkadaşlarımız çıkıyor. Korona var, korona. <laughs> Polis yakalayın şuradakileri. Yavrum. Korona var, çıkıyoruz. Ben bu ara köpeği bekleyene kadar videoyu durdurayım. Gitmiyor. Diğer kişi gitti. Diğer kişi süte gitti. Ne oldu? Ne oldu? Nerede lan kedi? <laughs> Kameradan gözükmüyor. Anam. Oğlum Dogo nerede? Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Dogo'yu gösteririm size. Durdum mu? Geldim hemen. Hemen durdurayım. Arkadaşlar yatak odasından bakalım hemen. Anne! Ne oldu?
Yok, konuşuyorum burada.
Köpek mi vardı?
Yok, kargaları attım da kapatsam kargalar gelip yiyecek onları. Ben o buraları sürme kollarını, bu silmedim ben.
Baksana her yerde. Arkadaşlar baksanıza her yerde çiçek.
İlkbahar ne bileyim.
Anne binalara bak. Kamera bile ne görüyor binayı. Yuh. Şu an köpek yok. Niye? Gitti mi la? Onun köpeği çağırdık, yok. Yok köpek.
Kediler sütü içti mi?
Daha bitmedi aslında. Arkadaşlar hemen balkonumuza gidelim biz.
Hadi ben içeri geçeyim. Evi süpüreyim, namazı kılacağım.
Arkadaşlar balkona gidelim.
Şapkanı çıkarma anne.
Tamam. Arkadaşlar köpek yoktu. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Ve bye bye.
Şunu sadece sırtına.